Dünya Kupası elemeleri L grubunda Faroe Adaları ile Çekya karşı karşıya geldi. Kritik maçta büyük bir sürpriz yaşandı. Ev sahibi Faroe Adaları, maçı iki bir kazandı. Öte yandan şok yaşayan Çekya'da Fatih Terim iddiaları yeniden gündeme geldi. Dünya Kupası Avrupa Elemeleri L grubunda Faroe Adaları, sahasında ağırladığı güçlü rakibi Çekya'yı iki ila bir mağlup ederek bir sürprize imza attı. Goller art arda, Faroe Adaları'na galibiyeti getiren golleri altmış yedinci dakikada Hanus Sorensen ve seksen bir dakikada Martin Egnerson kaydetti. Çekya'nın tek golünü yetmiş sekizinci dakikada Adam Karabek attı. Bir puan fark, bu sonuçla birlikte Çekya on üç puanda kalırken, Faroe Adaları on iki puana yükseldi. Fatih Terim iddiaları gündemde, geçtiğimiz günlerde Çek basınından İsport'ta çıkan haberde Fatih Terim, Çekya milli takımının teknik direktör adayları arasında yer aldığı ifade edilmişti. Haberin detayında Çekya'nın mevcut hocası Ivan Hasek'in gelen kötü sonuçların ardından koltuğu tehlikede olurken olası bir Faroe Adaları mağlubiyetinde takımın başına Fatih Terim'in getirilebileceği kaydedilmişti.